İnceleyeceğiz. Şimdi İstanbul'da iş ilan sayısına baktığınızda Türkiye'nin en yüksek iş ilanına sahip olan şehri. Tabii Avrupa yakası biraz daha önde. 12.000 tane ilan var. Anadolu yakasında 9.000 tane. Ve Avrupa yakasında da en fazla iş ilanının olduğu ilçe Şişli. Bu anlamda Şişli İstanbul'un açıkçası iş merkezi. Bu anlamda en şanslı gruplardan bir tanesiniz. Çok da fazla dershane bulmak da kolay değil. Şimdi sektör olarak arkadaşlar, sektör dediğimiz yani ne tür firmalar var bu bölgede? İlk olarak bankalar ve finans kurumları var arkadaşlar Şişli bölgesinde. Bu tip yerlerde çalışmak için işletme, yazılım mühendisliği ya da yönetim bilişim sistemleri, bu ikisinin kesişimi olarak adlandırdığımız bir bölüm. Bunu yazabilirsiniz. Ardından yine Şişli bölgesinde en fazla arkadaşlar iş ilanı nerede var dediğinizde bilişim ve yazılım alanı geliyor. 190 tane ilan burada söz konusu. Burada da yine bilgisayar mühendisliği, yazılım ve yönetim bilişim sistemleri alanı bölümleri üzerinden siz bilişim, yazılım sektörlerinde ilerleyebilirsiniz. Ardından sağlık geliyor. Yani bu sağlık kurumları, özel hastaneler, sağlık hizmeti veren klinikler hepsi olabiliyor. Sağlık alanında çalışmak için yani Şişli bölgesinde en fazla özel doktor muayenehaneleri var. Tıp yazabilirsiniz. Özel psikologlar var, terapi merkezleri yani. Tabii psikiyatrlar da var. Tıptan gidiliyor psikiyatr olmak için. Diş hekimleri var aynı şekilde. Tabii diyetisyenler var. Bir de estetik ve güzellik merkezleri var. Burada da anestezi bölümü mezunları hem tıp mezunu olup bu alanda odaklanabilir hem de 2 yıllık olarak bu bölüm okunabiliyor. Hizmet sektörü çok yoğun Şişli'de. Halkla ilişkiler benim aklıma geliyor hizmet sektörüyle ilgili. Bir de perakende ticaret var. Orada işletme bölümü, finans ve muhasebe, pazarlama gibi konular işletme bölümünün alt dalı olduğu için bu bölüm önemli. Sektör olarak sektörleri bahsettim. Yani hangi firmalar var? Bunlar aslında sektör dediğimiz bu Şişli'de. Peki kimleri arıyorlar? En çok iş ilanı, bugün Kariyer.net'i açtığınızda en çok iş ilanını siz hangi görevler için bulabileceksiniz? Onu araştırdım. Bir numarada satış ve müşteri ilişkileri bölümleri var. Burada 600 tane şu an ilan söz konusu. Satışla ilgili açıkçası bir bölüm yok. Müşteri ilişkileri yönetimi konusu da açıkçası halkla ilişkilere en yakın geliyor. Üniversitemizde halkla ilişkiler bölümü var. Bunu söyleyebilirim. 600 tane ilan var. Sadece Şişli'yi konuşuyoruz. Yazılım mühendisliği 320 tane ilan var. Muhasebe 170 tane ilan var. Yani 3 ana konuda işler en çok bu alanlarda Şişli bölgesinde istihdam gerçekleşiyor.
arayışlar var. Şimdi Şişli'nin içinde Nişantaşı, Osman Bey bölgeleri var. Sizin zaten kursta burada. Burada bildiğiniz gibi büyük markalar, yani mağazalar var moda alanında. Güzellik merkezleri var, kafeler var. Bu çerçevede hangi bölüm yazacağım dediğinizde tekstil ve moda tasarımı ilk sırada geliyor açıkçası. Ardından saç bakım güzellik hizmetleri bölümü 2 yıllık olarak bunu söyleyebiliriz. Ardından da gastronomi ve mutfak sanatları. Yani gastronominin içine hem lüks restoranlar giriyor, hem de pastalar giriyor, hem de kafede aklınıza gelebilecek pek çok şey ile ilgili bölümlerden bir tanesi. Bir de turizm işletme yine bu alana girebilir. Holdinglerin genel merkezleri var arkadaşlar Şişli'de. Bu da çok önemli. Yani Türkiye çapında iş yapan çok fazla holdingin genel merkezi var. Bu holdinglerde çalışmak için arkadaşlar işletme, bankacılık, finans, yönetim bilişim sistemleri, yazılım mühendisliği gibi bölümler önemli. Tabii dil çok önemli. Yabancılarla çalışan kurumlar, mütercim tercümanlık çok kritik bir bölüm. Çünkü iki dil öğretiyoruz biz burada. İki dil ana dil olarak, iki dil de yan dil olarak siz alıp onları geliştirebilirsiniz. Büro yönetimi okuyabilirsiniz yine holding ve genel merkezlerde çalışmak için. Esentepe diye bir bölge var. Bu bölgede holdingleri görebileceksiniz. Zorlu Holding var mesela, işte Vestel'in olduğu holding. Akfen var. Bu arkadaşlar Tepe grubuyla ortak bir takım havaalanları falan yapıyor. Arkas lojistik ve nakliyatta, deniz nakliyatta ülkenin en büyük firmasıdır. Çalık grubu genelde tekstil üzerine, inşaat üzerine çok fazla yatırımları vardır, enerji üzerine. Tekfen grubu inşaat üzerine benim bildiğim yine büyük yatırımları var. Mitsubishi Japon firması. Soyak da inşaat üzerine, Esentepe'de genel müdürlükleri, holdingleri burada. Bunun dışında Levent bölgesinde yine Sabancı Holding, Zorlu Holding, Rönesans Holding'in genel merkezleri var. Rönesans inşaat alanında, yine burada mimarlık alanı ön planda olabilir. Harbiye'de Rönesans Holding'in genel müdürlüğü. Bankalar var çok fazla arkadaşlar bu bölgede. Garanti Bankası'nın, Yapı Kredi'nin ve Akbank'ın genel müdürlükleri burada. Bankacılık ve sigortacılık bölümü 2 yıllık olarak olabilir. Bu üniversitelerle, bu şirketlerle alakalı bir kariyer planınız varsa. Bir de işletme bölümü olabilir. Bu bankacılıkla ilgili bir gelecek planlıyorsanız. Tabii bir Harbiye Kongre Merkezi var. Kongre turizminin de açıkçası kalbi Şişli, pek çok kongre yapılıyor. Pandemi olduğu için tabii bunlara ara verildi ama turizm bölümü yine okuyabilirsiniz. Mütercim tercümanlık okuyabilirsiniz. Açık hava tiyatrosu var Harbiye'de ve burada Küçük Çiftlik Park var. Burada da yine Türk müziği ve konser şarkıcılığı şeklinde iki tane bizim bölümümüz var. Çünkü Haliç Üniversitesi Konservatuvarımız var. Bunlar olabilir. Tabii bunları ilgi alanlarınız doğrultusunda seçeceksiniz.
Konut alanı çok önemli. Biliyorsunuz Bomonti diye bir yer var. Bu çok önemli bir lokasyon. İşte Anthill'le başlayan bir orada yapılaşma var. Orada çok fazla oteller var. Turistler oraya geliyor. Ve burada eğlence yerleri de var. Artı Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi de burada. O bölge çok değerli. Yani Bomonti Feriköy'e doğru da ilerleyen dönemde genişleyebilir. Mimarlık ve iç mimarlık bölümleri çok değerli arkadaşlar. Eski olarak alacağınız bir eve bir miktar yatırım yapıp yani orayı güzelleştirip satabilirsiniz. Giriş kat bir daire alıp dükkana çevirip satabilirsiniz. Emlakçılarla çalışabilirsiniz. Onları aldığı evleri siz orayı güzelleştirip onlara teslim edip o şekilde dükkan ya da daire sahipleriyle çalışabilirsiniz. Mobilya alanında çalışmalar yapabilirsiniz. Dekorasyon da bu bölgede çok önemli. Yani Fulya bölgesi olsun. Çünkü ofisler çok fazla bu burada. Ofis mobilyaları çok kritik. Hastaneler var. Çok büyük hastaneler. Şişli Hamidiye Etfal gibi, Ok Meydanı gibi, Amerikan Hastanesi gibi. Hastanede çalışmak istiyorsanız arkadaşlar doktorluk, hemşirelik yani çok değerli iki meslek. Çok yüksek sayıda bu iki meslekten açıkçası hastanelerde iyi bir rol elde edilebilir. Devlete atanmak isteyen arkadaşlar ebelik yazabilir. Hemşireliğin dışında, tıp ve hemşireliğin dışında. Ebelikte bu sene 2000 civarı alım oldu. 65 puanla atamalar gerçekleşti. Hemşirelikte 72 ile gerçekleşti. 95'te 95.500 kişilik bir istihdam sağladı devlet. Özel sektörde ise en çok istihdam sağlayan 3 sayısal mesleğini hemen söyleyeyim İstanbul'da. 1. Makine mühendisi 290 tane ilan verildi bir yıl içinde. 2. Yazılım mühendisi 230 tane ilan var. 3. 170 ilanla hemşirelik bölümü geliyor. Biz bu sene hemşireliğin İngilizcesini de açtık. Çünkü yurt dışında çok büyük açık var koronayla birlikte. Burada büyük bir açık doğdu. Mesela sadece Almanya'yı konuşalım. 80 bin tane hemşire lazım. Almanca bilen, İngilizce bilen hemşireler açıkçası Avrupa'da çalışma imkanı bulacak. Tıpta da okul bittiğinde iş aramıyorsunuz. 8 binlik bir maaş var. 5. sınıf bittikten sonra bir miktar küçük de olsa para alarak mesleğinizi intern olarak yapmaya başlıyorsunuz. Bu anlamda imkanı olan bunu kaçırmasın derim. Otel zincirlerinin merkezi işte Marriott Otel var, Hilton, Mercure, Radisson gibi. Burada da turizm işletme, mütercim tercümanlık bölümlerimizi tercih edebilirsiniz. Çok güçlü Anadolu liseleri var. İşte Işık Koleji, Nişantaşı Anadolu, Nişantaşı Nuri Akın gibi. Bu tür okulların öğrencileri, üniversite kurgusu olan öğrenciler. Bu anlamda matematik dersi öğretmenliği önemli. Devlete atanmak için de ilköğretim matematik ve matematik çok kıymetli dallar. Özellikle yani kültür ve gelir seviyesi yüksek semtlerde. Yani Şişli olur, Gayrettepe olur, Etiler olur. Yani bu semtlerde matematik öğretmenliği, bir miktar fizik öğretmenliği gerçekten yani saatlik ders ücretleri arkadaşlar 150 ile 350 arasında değişiyor. Yani Bence gayet iyi. Bazı matematik öğretmenleri şöyle de yapıyormuş. Mesela haftada 2 gün bir dershanede, 2 gün başka dershanede, 2 günde bir başkasında. Yani böyle 3 farklı kuruma giderek de çalışabiliyorsunuz. Bu şekilde aldığınız maaş 5.000 yerine 10.000 rakamlara kadar da çıkabiliyor. Sabit maaşlı olarak çalışmayı da düşünen arkadaşlar olabilir. Matematik ölmez. İlköğretim matematik 1, 2 matematik öğretmenliği, 3 de matematik mantığıyla bir tercih yapabilirsiniz. İstanbul'da sektör olarak en fazla arkadaşlar ilanlara baktım. İstanbul'da genel olarak tekstil alanı, yani 1350 ilan. Ardından bilişim alanı 1200 ilan söz konusu. İstanbul geneli içinde bu iki alan ilk iki sırada. Üçüncü sırada sağlık geliyor. 1070 tane ilan var. Burada da hem diş hekimliği hem eczacılık hem psikiyatri hepsi bu alanın içine giriyor. İlk olarak söyleyebileceğim açıkçası sizin bölgeniz için ilk etapta bunları söyleyebilirim. Şişli bölgesinde devam etmek istiyorsanız yolunuza bunlar temel.